Gelen zamlar esnafa da yansıyacak ama esas olan halkı ilgilendirecek.
Yapılan zamların esnafa da yansıyacağını söyleyen Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Kemal Cingöz, son gelen zamlar ve akaryakıt zamları esnafa da yansıyacaktır. Vatandaşın gelirinde herhangi bir artış yok. En fazla bu zamlardan etkilenecek olan halkımızdır dedi.
Sonuçta esnaf alacak, satacak. Zamlı alıyorsa üzerine zamını ilave ederek satacak. Ama vatandaşın geliri sabit. Vatandaşın gelirinde herhangi bir artış yok. En fazla bu zamlardan etkilenecek olan sabit ücretli memur, işte asgari ücretli işçi kesimi etkilenecek. Tabii ki esnaf da bu toplumun bir bireyi olduğu için esnafı da haliyle etkileyecek. Mesela örneğin ben konfeksiyoncuysam diğer ihtiyaçlarımı gelen zamlarla beraber ben de dışarıdan zamlı almak zorunda kalacağım. Yani zamlar sadece esnafı değil, tüm halkı derinden etkiliyor. Bize gelen zam talebi var mı derkeydin, gelmeyen oda yok gibi bir şey. Bütün odalardan yeni fiyat ayarlaması için bize talep geldi. Ama şimdilik biz bunu erteledik. Ha, bu demek değil ki vermeyeceğiz. Tabii ki ilerleyen günlerde şöyle bir fiyat istikrarı sağlansın diye bekliyorum. Bugün vereceğiz, yarın verdiğimiz fiyat geride kalacak. Fiyatlar günlük olarak değişiyor. Öyle haftalık, aylık, yıllık falan değil. Onun için şimdilik bekletiyoruz. Bu bir yerde taban yapacak bu fiyat artışları. Ondan sonra o şeye göre, girdi maliyetlerine göre makul bir şeyler biz de vereceğiz. Zaten biliyorsunuz pandemiyle beraber on sekiz ayın on iki on üç ayı kapalı kaldılar. Bu arada Bağkur'unu, sigortasını, kirasını, hepsini, çoluk çocuğun geçimini, çünkü küçük esnaf günlük yaşayandır. Günlük kazancıyla hayatını idame ettirir. Yani öyle kenarda birikimi falan yok. on iki on üç ay çalışmadan kendini idare edebilecek. Burada esnaf çok borçlandı. O arada krediler kullandı. Bu kredilerin ödemeleri var. Geçmişten gelen borçları var. Yani bu gidişle esnafın işi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşe kadar toparlanırsa bana göre iyimser bir tablodur derim.